İstanbul Pendik Belediyesi eğitime destek vermek amacıyla EBA için tablet dayanışması kampanyası başlattı. Kampanyayla birlikte yüzlerce çocuk tablete kavuştu.
Yüzlerce tablet bağışlandı. Tabletler teker teker paketlere konulup hazırlandı. İhtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere kent gönüllülerine teslim edildi. Kampanyayı Pendik Belediyesi yürüttü. Belediye Başkanı Ahmet Cin, EBA için tablet dayanışmasının startını verdi. Tabletler ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere dağıtılmaya başlandı.
Böyle bir kampanya başlatalım istedik. Pendik gönüllüleriyle beraber başlatmış olduğumuz bir kampanya. Taleplerimizi aldık. İhtiyaç sahibi arkadaşlarımızın, öğrencilerimizin taleplerini aldık. Şimdi onların değerlendirmelerini yapıyoruz. Kısmen bitirdik. Şimdi devam eden süreçlerimiz var. Çok yüklü miktarda inşallah tabletlerimizi dağıtmış olacağız. Bugün de ilk kampanyanın meyvesi olarak bugün dağıtımına başlamış olduk. Ama hala da değerlendirmelerimiz devam ediyor. Yüzlerce belki de binlerce tableti dağıtmış olacağız.
Pendik Gönüllüleri platformu tabletleri ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için harekete geçti. Mağduriyeti tespit edilen çocuklara tabletler dağıtıldı.
Okullarda açılacağı falan hiç belli değil. Ben girsem yeğenlerim giremiyor, yeğenlerim girse ben giremiyordum. Gerçekten bu tablet çok iyi oldu. Çok teşekkür ederiz.